Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Binance T R'nin yeni yıla özel olan etkinliğinden bahsedeceğim. Bu etkinlikte elli milyon Türk lirası değerinde bir ödül havuzu var. Detayları sizlere aktaracağım. Lütfen arkanıza yaslanıp videoyu atlamadan izleyin dostlarım. Şimdi etkinlik dönemi on altı Aralık Türkiye saatiyle yirmi sıfır sıfırda etkinlik başlayacak. otuz bir Mart'ta Türkiye saatiyle sıfır üç sıfır sıfırda etkinlik bitecek dostlarım. Şimdi alım satım sıralamaları vesaire var. Etkinlik kuralları vesaire, bunları geçiyorum. Sizler de okuyabilirsiniz. Etkinlik bir ile başlayalım. Etkinlik bir mevcut ve yeni kullanıcılar için geçerli. Hacim şampiyonları ve geleceğin yatırımcıları için iki yüz bin dolarlık bir ödül havuzu ayrılmış. Bu etkinlik on altı Aralık'ta bugün başlayıp yine on altı Ocak'ta bitecek Türkiye saatiyle sekizde. Peki bu etkinlikten nasıl ödüller alınıyor? İlk yirmi kullanıcı elli bin doları paylaşacak dostlarım. Bakın burada ödül tablosu gözüküyor. birden yirmiye kadar birinciye on beş bin dolar verilecek ve on bir yirminciye de beş yüz dolar verilecek. Bunlara bakabilirsiniz. Tek tek saymayacağım. Burada önemli nokta şu. Stabil coin işlem çiftlerinde yapılan alım satım hacimleri bu hesaplamalara dahil edilmeyecek. Alım satım yaparak hacminizi arttırıyorsunuz. Olayı bu dostlarım. Ve hacim sıralamanıza göre ödül tablosunda verilen buradaki ödülleri alıyorsunuz. U S D T ve T R Y işlem çiftlerinde yapılan işlemler geçerli oluyor. Bilginiz olsun. Ondan önce en önemli detay buradaki etkinliğe katılmanız. Yani ben size bunu göstereceğim. Uygulama içerisinde linkini bırakacağım. Açıklama ve yorumlar kısmında olacak. Uygulamayı indirdiniz. Zaten halihazırda kullanıyorsanız da direkt buradan erişebilirsiniz. Buradan direkt katılacaksınız. Bunu yapmazsanız ödüllerden yararlan-, yararlanamazsınız. Yeni kullanıcılar için neler var mesela? Hemen ona da bakalım. Geleceğin yatırımcılarına da yüz elli bin U S D T ödül ayrılmış. Etkinlik döneminde ilk kriptonuzu alın ve yirmi dolar ödül kazanın. Yeni kullanıcılar arkadaşlar yirmi U S D T ödül kazanacaklar. Peki nasıl olacak? Binance T R'ye üye oluyorsunuz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra bu sayfaya gelip yine bu sayfada katıldığınız yazısını göreceksiniz diyor. Etkinliğe kayıt oluyorsunuz. Herhangi bir miktarda kripto alıp satıyorsunuz. Yani elli lira yüz lira attınız buraya. Bir kere al sat yaptınız kripto ile ve bunu yüzden bununla birlikte yirmi U S D T hoş geldin ödülü kazanacaksınız. Yeni kullanıcılar için kaçırılmayacak bir fırsat gibi gözüküyor. Peki mevcut kullanıcılar nasıl ödül kazanıyor?
İlk defa kripto alırlarsa, yani sizin daha öncesinde bir Binance T R hesabınız vardır. Fakat hiç alım satım yapmamışsınızdır. İlk defa kripto alıyorsunuzdur. Sizler de etkinliğe kayıt oluyorsunuz. İlk kriptonuzu satın alıyorsunuz ve yirmi U S D T hoş geldin ödülü kazanıyorsunuz. Burada bir sınır yok. Yani ne kadar minimum düşük tutarla da alım yapabilirsiniz. Sonrasında satabilirsiniz. elli yüz T L bandında yatırma, Türk lirası yatırıp bir kriptoyu alıp satabilirsiniz. Yani bu şekilde yirmi dolar ödül kazanmış olacaksınız. Şimdi ikinci etkinlik için ayrılan miktar iki yüz bin U S D T. Etkinlik dönemleri burada bahsediliyor. Üçüncü etkinlik için ise dokuz yüz bin U S D T ayrılmış. Duyuru tarihi de on yedi Şubat'ta olacak. İkinci etkinlik on üç Ocak'ta olacak dostlarım ve dördüncü de sürpriz etkinlik yüz elli bin U S D T ayrılmış. Bunlar da yakında açıklanacakmış. Şimdi burada yeni kullanıcıların kazanabileceği yirmi U S D T var. Mevcut kullanıcılar da hacim yaparak sıraya girerlerse büyük ödüller kazanabiliyorlar. Yani kriptoda al-sat yapan bireylerseniz Binance T R'de bu etkinliğe katılarak al-sat yaptığınızda hacimde ilk yirmiye girdiğinizde ödül kazanmış olacaksınız. Mevzuyu anladınız dostlarım. Etkinliğe katılmak zorunlu ve ödüller otuz iş günü içinde hesaplara tanımlanıyor. Bunu unutmayın. Geleceğin yatırımcıları ödülleri, yani yeni kullanıcılara olan ödül yedi bin beş yüz kişiyle sınırlı ve ilk gelen alır esasına dayalı dostlarım. Etkinlik bitiminden sonra otuz iş günü içerisinde dağıtılacak. Burada da zaten bakın bunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, bu birinci etkinlikti. Etkinlik on altı Ocak'ta bitiyor. on altı Ocak'tan sonra otuz iş günü içerisinde yeni kullanıcı ödülleri yirmi U S D T dağıtılıyor ve hacimler de açıklanıyor. Bu ödül tablosunda da sıralamaya girdiğinizde ekstra ödül kazanmış oluyorsunuz. Binance T R'de yatırım yapmak çok kolay. Cüzdana geldiniz, yatırma dediniz. Buradan Türk lirasını seçip hangi bankayı kullanıyorsanız sıfır komisyon ile Türk lirası yatırıp yüz lira bile yatırabilirsiniz dostlarım. Yeni kullanıcılar için söylüyorum bunu. Burada al-sat kısmına gelerek alım satım yaparak etkinliğe katılmış olursunuz. Bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur. Bu tür etkinlikler gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.